Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada şimşek çaktığını görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Sevgili dostlar, rüyada şimşek görmek daima korku ve şiddetle yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında şimşek çaktığını görmesi sapıklıktan sonra hidayete, günahtan sonra tevbeye delalet eder. Bazen de şimşek görmek gizli olan şeyleri keşfetmeye ve kendisine gelecek habere delalet eder. Bazen de kaybolmuş bir kimsenin gelmesiyle müjdeye yahut rızkın yenilenmesine ve sevinçli bir haberin gelmesine delalet eder. Rüyada şimşek görmek süngülerin, kılıçların şakırdayıp parlamasına işaret eder. Cihatlara falan yani. Rüyada şimşekten bir şey yediğini görmek kardeşler veya kendisine bir şey isabet ettiğini görmek birisinin ona iyilik ve yardım üzerine onu sevmesine, yani rüya sahibini ve Allah için ona muhabbet etmesine işaret etmektedir. Bazen rüyada şimşek devlet büyüklerinden gelecek güzel vaatlere, mallara, tebessümlere, sevince, bahta ve emri altında olan kimselerden bir şeyi rica etmesine işaret etmektedir. Rüyada şimşek çaktığını görmek, rüya sahibinde şiddetli bir korkunun hasıl olacağını, meydana geleceğini işaret eder. Şimşeğin ışığından bir parçayı aldığımı görüyorum diyor. Bu kendisine bir hayır ve menfaati olan bir işi bitirmek anlamına gelmektedir kardeşlerim. Bir kimsenin rüyasında şimşek çaktığını görmesi kaynaklarda zengin olmakla yorumlanıyor. Karanlıkta gök gürültülü şimşek çaktığını görmek üzüntü, keder ve sıkıntıdan kurtulmaya delalet eder. Yağmursuz havada şimşeğin çakması rüya sahibine yapılan vaadin yerine getirilmesine delalet eder. Bir kimsenin rüyada şimşeğin kendi elbisesini yaktığını görmesi eşinin sıkıntısına delalet eder. Çünkü eş insanın elbisesi mesabesindedir.
Rüyada şimşek çaktığını görmek rüya sahibinin bir şeyden korkacağı anlamına gelmekle beraber şimşek ışığından elini uzatarak bir parçayı böyle avuçlarının içine aldığını görmek kendine hayrı ve menfaati olan bir iş yapacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada arka arkaya şimşeklerin çaktığını görmek o yıl feyiz ve bereketin çok olacağı anlamına gelir. Evinin içinde şimşek çaktığını görmek zengin olacağınıza işarettir. Karanlıkta şimşeğin çaktığını ve etrafın böyle ayan beyan aydınlandığını filan görmek <coughs> rüyayı gören kişinin sıkıntıdan kurtulacağı anlamına gelir. Bir başka rivayete göre de yalnız şimşek görmek sapıklıktan sonra gelen hidayete, bazen de görmeye ariz olan zaaflığa işaret eder. Eğer diyor rüyayı gören hastaysa hastalığından şifa bulur ve iyileşir. Bazen de şimşek görmek gizli olan şeyleri keşfetmeye, kendisine gelecek habere, kaybolmuş bir kimsenin gelmesiyle müjdeye yahut rızkın yenilenmesine ve mahsur olan kimselere yardım etmeye bir işarettir. Bazı rüya tabircilerine göre de rüyada şimşek görmek şiddetten kurtulup kurtuluşa, kurtuluştan da şiddete dönmeye, duruma göre yani işaret eder. Gördüğü şimşekle beraber mesela rüyanızda şimşek çaktığını gördünüz. Havanın da yağmurlu olduğunu gördüyseniz, yani şimşekle beraber rüyada yağmur da varsa o zaman şöyle yorumlarız bu rüyayı. Rüya sahibinde kötü ve çirkin bir hadisenin zuhuruna alamet edeceğine delildir. Bir adam diyor rüyasında kendisine şimşekten bir şey isabet ettiğini görse birisi ona iyilik, yardım, Allah için muhabbet eder, besler. Ha, yağmurla bu şekilde. Yağmursuz görülen şimşek peki nasıl yorumlanır? Kendisine yapılan vaadin yerine getirilmemesi anlamına gelir. Bazı tabirciler şimşeği uzak bir yerden elde edilecek menfaat olarak tabir etmişlerdir. Şimşek rüyası habere, gizli olan şeyin açığa çıkmasına, sapıklıktan sonra hidayete, kayıp kimsenin gelmesine, sıkıntıda olanın kurtulmasına, uzaktan gelecek menfaate yorulur değerli kardeşlerim.
Rüyada gökte gök gürültüsü eşliğinde şimşek ve yıldırım bazı işlerle uğraşmaya delalet eder. Başına veya evine şimşek düştüğünü görmek o kimsenin zarara uğrayacağını gösterir. Rüyada gökte şimşek görmek zorluklarla mücadele edeceğinizi belirtir. Başına veya evine şimşek düştüğünü görmek o kimsenin başına birçok sıkıntı geleceğini ifade eder. Rüyada yağmur yağıyorsa ve şimşek çakıyorsa bu bolluğa da işaret eder. Genellikle sevinçli bir haber manası vardır. Ama genel olarak şimşek çakması çok sevineceğiniz bir haber almaya, eğer bir takım korkular yaşıyorsanız bu korkularınızın biteceğine işaret etmektedir. Şimşek çaktığı esnada havanın da böyle aydınlandığını görüyorsan bu rüyayı gören kişinin geleceği çok iyi, çok aydınlık olacaktır anlamını taşır. Rüyada şimşek çaktığını görmek kısa vadeli zenginliğin ve mutluluğun işareti olabilir. Eşsiz güzel bir haberdir. Aynı zamanda da kişinin geleceğinin parlak olduğunu da yine ifade etmektedir. Yani bu rüyamda şimşek çaktığını gördüm Hüseyin hocam diyen kişiye deriz ki müjde alacağınıza bir işaret. Özellikle gülmekten yana bolca nasipleneceğinize, çok şanslı olacağınıza, arka arkaya güzel gelişmeler yaşayacağınız günlere işaret eder. Allah-u Teala hayırlara vesile eylesin. Allah-u Teala yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.